Seçim sonuçlarını kabullenmeyen ve daha önce yaptığı açıklamalarla da mücadelesini sürdüreceğini dile getiren Donald Trump bir miting düzenliyordu. 2020'nin son günlerinde yapılan seçim sonuçlarını kabul etmeyen ve bizzat savaşmadan görevi bırakmayacağım ifadesini kullanan Trump'ın isteği oldu. Aylardır seçimlere hile ve fesat karıştığını söyleyen Trump'ı dinleyen destekçileri kongre binasını bastı. Gelin olayın ayrıntılarına yakından bakalım. Washington'da Seçiciler Kurulu oylarının sayıldığı ve 3 Kasım 2020'deki başkanlık seçimlerinin sonuçlarının resmileştiği kongre oturumunda Trump destekçileri kongre binasının dışında protesto düzenledi. Göstericilerden bir grup polis barikatını aşarak kongre binasına girdi. Arizona'daki seçim sonuçlarına itirazı değerlendiren Senato, olaylar nedeniyle oturuma ara verdi. Senato Başkanı sıfatıyla söz konusu oturumu yöneten Başkan Yardımcısı Mike Pence ve kongre üyeleri güvenlik nedeniyle binadan çıkarıldı. Trump destekçilerinin kongre binasına girmesi üzerine olayların şiddetlenmesiyle sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Washington Belediye Başkanı Muriel Bowser, medya çalışanları da dahil temel hizmet sektörü dışındaki herkesten belirtilen saatler arasında dışarı çıkmamalarını istedi. Şehirde başlayan şiddet ve kargaşayı yatıştırmak için bölgeye ek güvenlik güçleri gönderildi. Polis, barikatları aşarak kongre binasına giren göstericilere biber gazıyla müdahale etti. Amerikan Başkanı Donald Trump, kongre binası önünde gösteri düzenleyen destekçilerine itidal çağrısında bulundu. Trump, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, "Amerika Birleşik Devletleri Kongre binasındaki herkesi itidalli olmaya çağırıyorum, şiddet yok" ifadelerini kullandı. Amerikan Kongresi'nde Trump destekçileriyle polis arasında yaşanan çatışmalarda silahla yaralanan kadın yaşamını yitirdi. Yaşamını yitiren kişinin eski hava kuvvetleri mensubu Ashli Babbitt olduğu belirtildi. Pensilvanya valisi Tom Wolf, başkent Washington'da göstericilerin kongre binasına girmesini darbe girişimi olarak nitelendirdi. Trump, ulusal muhafızlara kongre binası önündeki olaylara müdahale etmeleri için talimat verdi. Beyaz Saray Sözcüsü Kayleigh McEnany, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Başkan Donald Trump'ın talimatı üzerine ulusal muhafızlar diğer federal koruma birlikleriyle kongre binasına giriyorlar ifadelerini kullandı.
Kongre binasının basılması üzerine açıklama yapan seçilmiş Başkan Joe Biden, "Yapılanlar bir protesto değil, kalkışmadır" dedi. Biden, "Trump'a çağrı yapıyorum, yeminini tut, anayasayı savun" ifadelerini kullandı. İlerleyen saatlerde görüntülü mesaj yayımlayan Trump, kendisini destekleyen göstericilere eve dönün çağrısı yaptı. Trump mesajında, "Acı içinde olduğunuzu, incindiğinizi biliyorum. Bizden çalınan bir seçim var. Nasıl hissettiğinizi biliyorum ama evinize gidin. Huzurla evinize gidin" dedi. Amerika'da güvenlik güçleri kongre binasının yakınında patlayıcı bulunduğunu ve etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Amerikan Savunma Bakanı Vekili Christopher Miller, Washington'daki olaylar üzerine ulusal muhafızları aktifleştirdiklerini belirterek, "Personelimiz anayasayı ve demokratik yönetim şeklimizi korumak üzere yeminlidirler" açıklaması yaptı. Polis, olayların başlamasından 4 saat sonra binanın güvenliğinin sağlandığını duyurdu. Trump destekçileri kongreden ve çevresinden uzaklaştırıldı. Trump'ın destekçilerinin binayı basmasının ardından ara vermek zorunda kalınan Joe Biden'ın başkanlığının tescil edileceği oturum, kontrolün sağlanmasının ardından devam etti. Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi yazılı bir açıklama yaparak, bugün Amerika demokrasisine yapılan utanç verici saldırının Kongreyi Biden'ın başkanlığını onaylama sorumluluğunu yerine getirmekten caydırmayacağını belirtti. Senato Başkanı sıfatıyla kongre oturumuna başkanlık eden ve olayların ardından güvenli bir yere götürülen Mike Pence de Senato'ya geri döndü. Amerika'nın eski başkanı George W. Bush, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın destekçilerinin kongreyi basması karşısında dehşete düştüğünü söyledi. Bush, Trump destekçilerinin kongre binasına girmesiyle ilgili yazılı bir açıklama yaparak şu ifadeleri kullandı. Laura ile birlikte devletimizin kalbinde yaşanan bu kargaşayı dehşete düşmüş bir şekilde takip ediyoruz. Bu çok rahatsız edici ve üzücü bir durum. Seçim sonuçlarına bu şekilde karşı çıkmak bizim demokratik cumhuriyetimizde değil, ancak muz cumhuriyetlerinde olur. Seçimden bu yana bazı siyasi liderlerin pervasız davranışları ve bugün kurumlarımıza, geleneklerimize ve kolluk kuvvetlerimize yönelik bu saygısızlık beni dehşete düşürdü. Kongre binasına yapılan bu şiddet dolu saldırı ve kongrenin anayasa çerçevesinde yaptığı toplantının kesintiye uğratılması, tutkuları yanlışlar ve sahte umutlarla ateşlenen kişiler tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu başkaldırı, ulusumuza ve itibarına çok ciddi hasar verebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde hukukun üstünlüğünü savunmak, her vatansever vatandaşın sorumluluğudur. Seçim sonuçlarından hayal kırıklığı duyanlara, ülkemiz bugünün siyasi gelişmelerinden çok daha önemlidir. Halk tarafından seçilen yetkililerin görevlerini yerine getirmelerine ve bizi barışla güvenlik içinde temsil etmelerine izin verilmelidir. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Amerika'daki olaylara tepki vermediği ve sessiz kaldığı eleştirilerinden sonra açıklamada bulundu. Macron, Twitter hesabından paylaştığı videoda, Bu 6 Ocak'ta Amerikan Kongresi'nin Kasım 2020'deki başkanlık seçimlerini kazanan Biden'ın başkanlığının tescil edileceği oturum sırasında bazı şiddet yanlısı kişiler bir kadını öldürdü ve Amerika demokrasisinin seküler anıtı Kongre binasına girdi. Dünyanın en eski demokrasilerinden birinde görevini devredecek bir cumhurbaşkanının tarafları meşru bir seçimin sonuçlarına silahla meydan okuyorsa bu evrensel bir fikre zarar verir. Washington'da bugün olanlar Amerika'yı yansıtmıyor ifadelerini kullandı. Amerika ve Fransa'nın 18. yüzyıldan bu yana özgürlük ve demokrasi paktıyla oluşan müttefikliği bulunduğuna değinen Macron, ülkesinin daima Amerikan halkının bağımsızlığından yana olduğunu belirtti. Macron, Fransa'nın Amerika'yı demokrasi sembolü olarak gördüğüne işaret ederek şunları kaydetti. Amerika Birleşik Devletleri, bağımsızlık ve özgürlüğüne yönelik tehditlere rağmen 20. yüzyıldaki iki dünya savaşında da Fransa'nın yanında yer aldı. Bugün Fransa şevk ve kararlılıkla Amerikan halkının ve yöneticilerini seçmeye, kaderlerini, hayatlarını hür irade ve demokratik seçimlerle belirlemeye çalışan halkların yanında. Bazılarının şiddet ve baskılarına rağmen pes etmeyeceğiz. Amerika ile ortak mücadelelerinin demokrasiyi güçlü tutmak olduğunu savunan Macron, konuşmasının bir kısmına İngilizce olarak devam etti. Fransa'da Cumhurbaşkanı adayı ve milletvekili Jean-Luc Mélenchon, Macron'un Amerikan Kongre binasında çıkan olaylara sessiz kalmasını eleştirerek, "Macron nereye gitti? LREM yöneticileri nerede? Darbeye direnen Amerikan parlamenterlerini ne zaman destekleyecek?" ifadesini kullanmıştı. Akabinde Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian, Amerikan Kongresi'ndeki olayların ülkedeki kurumlara yönelik şiddet ve demokrasiye ciddi saldırı olduğunu belirterek olayları kınadıklarını açıklamıştı. Rusya Parlamentosu'nun üst kanadı, Federasyon Konseyi Uluslararası İşler Komitesi Başkanı Senatör Konstantin Kosachev ise Amerikan demokrasisinin iki ayağının üzerinde topalladığını söyledi. Kosachev, sosyal medya hesabı üstünden yaptığı açıklamada, Amerika'nın başkenti Washington'da Başkan Donald Trump'a destek gösterisi düzenleyen protestocuların polis barikatını aşarak kongre binasına girmesini değerlendirdi. Washington'daki olayların birkaç sebebi bulunduğunu belirten Kosachev, bu sebeplerden birinin Trump'ın narsistliği, eksantrikliği ve maceracılığı olduğunu savundu. Olayların diğer sebebinin ise 3 Kasım'da düzenlenen seçim sonuçlarındaki belirsiz kaymalar ve Georgia eyaletindeki seçim sonuçları olduğunu kaydeden Kosachev, bu kez kaybeden tarafın kazananları seçim sonuçlarını tahrif etmekle suçlamak için fazlasıyla gerekçesi olduğunu ileri sürdü. Kosachev, açıkça Amerikan demokrasisi her iki ayağının üzerinde topallıyor ifadelerini kullandı. Demokrasi bayramının artık sona erdiğini kaydeden Kosachev, Amerika'nın artık demokrasi konusunda bir rota çizmediğini, bu nedenle artık onu belirleme ve hatta başkalarına empoze etme hakkını da kaybettiğini vurguladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Amerika'daki olayları endişeyle izlediklerini, tarafları öncelikle sükunete davet ettiklerini belirtti. Şentop, "Amerika'daki olayları endişeyle izliyor, tarafları öncelikle sükunete davet ediyoruz. Daima hukuk ve demokrasi içinde sorunların çözüleceğine inanıyoruz. Türkiye olarak her zaman hukuktan ve demokrasiden yana olduk. Herkese de bunu tavsiye ederiz" ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Amerika'da meydana gelen olaylara ilişkin şu ifadeler kullanıldı. Amerikan başkanlık seçimlerinin ardından yaşanan ve bugün Kongre binasının göstericiler tarafından basılması teşebbüsüne kadar varan iç gelişmeleri endişeyle takip ediyoruz. Amerika'daki tüm tarafları itidal ve sağduyuya davet ediyoruz. Amerika'nın bu iç siyasi krizi olgunluk içinde aşacağına inanıyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Amerikan Kongresi'nin Başkan Donald Trump'ın destekçileri tarafından basılmasının ardından yaşanan olaylardan üzüntü duyduğunu bildirdi. Guterres, sözcüsü Stephen Dujarric aracılığıyla yaptığı açıklamada, siyasi liderlerin bu tür durumlarda destekçilerinden şiddetten kaçınmalarını, demokratik süreçlere ve hukukun üstünlüğüne saygı göstermelerini istemesinin önemine vurgu yaptı. Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurul Başkanı Volkan Bozkır, Twitter hesabından, "Bugün Washington'da, Kongre'de yaşanan olaylardan üzüntü ve endişe duydum. Amerika, dünyanın en büyük demokrasilerinden biri. Böylesine kritik bir zamanda ev sahibi ülkemizde demokratik süreçlerde barış ve saygının üstün geleceğine inanıyorum" açıklamasında bulundu.